ailem Fenerbahçe olduğu için Fenerbahçe'ydim. Ama ben Galatasaray altyapısına yetiştim. Galatasaray'ın altyapısında çok ciddi iyi bir eğitim aldım. Ee, i̇lk profesyonel eğitimi Galatasaray'da başladım. Bugünlere gelmemde en büyük vesile Galatasaray camiasıdır. Ben bunu hiçbir zaman inkar etmedim. Her zaman da bunu dile getirdim. Çok sevdiğim bir büyüğüm Aykut Kocaman. Ee, bir gün böyle bir imkan olursa, o da isterse, günün şartları gereği ben de istersem benim için çok büyük bir onur olur yani. Ee, eğer Allah nasip eder de Başakşehir'de bir şampiyonluk yaşarsam e, çok samimi söylüyorum kariyerimin en başarılı senesi bu olabilir diye düşünüyorum. ya e, Tabii ki ben şu an e, sezon sonuna kadar Başakşehir'de mukavelesi olan bir oyuncuyum. Fenerbahçe'nin bana ulaşmış olan bir teklifi de yok. E, sezon başında sadece bir yönetici büyüğümüzden bir görüşmem olmuştu. E, onun dışında e, ben e, Sayın Başkanımız Göksel Gümüşdağ benim manevi abimdir. Onunla sezon sonu otururuz konuşuruz. Benim adıma hangisinin doğru olacağına beraber karar veririz. Ama eğer futbola devam edeceksem e, bu büyük ihtimalle yine Başakşehir olur diye düşünüyorum. Fenerbahçe kulübüm, camiam, e, Fenerbahçe'de çok güzel günlerim geçti. E, üzüntülü günlerim geçti. Ama e, büyük fotoğrafa baktığımda kendimi Fenerbahçe kulübüne, camiasına çok ait hissettim. E, benim için kolay bir maç değildir hiçbir zaman ama ben şu an Başakşehir Medipol Başakşehir Futbol Takımının bir oyuncusuyum ve e, şu an onların başarısı için buradayım. E, o yüzden Fenerbahçe maçında da çıkıp sahada elimden gelen her şeyi yine yapmaya çalışacağım. Ama e, bir gün futbol bittiğinde e, yine e, Fenerbahçe Kulübünün e, bir taraftarı olarak hayatıma devam edeceğim. Futbol. Ne diyeyim? Ailemden sonra gelen şey diyeyim yani. E, Medipol Başakşehir. Ee, kulübüm. Abdullah ağa. Samimi. Fenerbahçe. Taraftar olduğum takım. Galatasaray. Galatasaray ee, bende çok emeği olan, e, bugünlere gelmeye vesile olan takım. Hıhı. Inter. Inter çok büyük kulüp. Aziz Yıldırım. Hmm, başkan da tek kelime yetmez ya. Şey, evet, Kaç tane alırız başkan? Başkan Fenerbahçe. E, evet, Fenerbahçe taraftar. Vefalı. Fatih Terim. Lider. Arda Turan. Ne demek lazım abi Bir şey söyleyip de aklında kalsın. <laughs> Büyük oyuncu. Hacı. Arda kızacak ama daha büyük oyuncu. <laughs> Alex. O da Fenerbahçe tarihinin en büyük oyuncularından biri. Ronaldo. Yan yana oynadığım en yeteneklisi. Aykut Kocaman. Geç olsa da çok sevdiğim birisi. Öyle söyleyeyim.